Herkese merhabalar. Bugün P S P P E S yapımını gösteriyorum. PicsArt'ta girin ve yapmak istediğiniz skin'i P N G olarak kaydedin. Kaydede bastıktan sonra P N G olarak kaydet deyin. Yaptıktan sonra çıkıyoruz. Zarchiver'e giriyoruz. P S P oyunumuzdaki skin'in adını kopyalıyoruz. PicsArt dosyasına geliyoruz. P N G olarak kaydettiğimiz dosyanın adıyla kopyaladığımız adı değiştiriyoruz. Kopyalıyoruz. P S P oyunundaki dosyasına geri gidiyoruz. Yapıştır diyoruz. Tüm dosyalara uygula ve değiştir demeyi unutmayın. Bu kadardı, bay bay.